İyi akşamlar arkadaşlar. Ders çalışıyorum. Ders çalışıyorum. Şimdi bugün 7-6 tane ders dinledim. Şimdi hukukun temel kavramları konusu dersinin konularını dinledim. Bir tanesini okuyacağım daha. Onu bir boşlukta okuyacağım arkadaşlar. Şimdi şey açtım. Genel muhasebeden iki tanesini işledim. Bir üçüncüyü dinleyeceğim şimdi. Okuyacağım. Genel muhasebe böyle 2 3 2 3 ara ara bir dersten sonra genel muhasebenin kalan konularını dinleyeceğim. Hesapların işleyiş asaleti ticari faaliyetten yevmiye günlük büyük defter, kebir defteri, kebir kayıtların yapıldığı örneğin çözümlerini takip eden boş bir kağıda siz de yazarak tekrarlayınız. X işletmesi tarihinde 30 bin nakit, 20 bin hisse senedi, 8 bin senetsiz alacak, 12 bin demirbaş ile 3 bin TL kısa vadeli senetli borç ve uzun vadeli 7 bin TL borç ile ticari faaliyete başlamıştır. Sermaye kaç lira olduğunu hesaplayınız. 30 lira nakit. Hisse senedi 20, 30, 50, 58, 58, 68, 70, 70, 70 eksi 10, 60. Evet, 60 çıktı. Doğru bildim. <laughs> Ah ah ah. Kaynak hesaplarında azalış, borcun artışlar ise alacağına yazılır. Yazılışına bakayım. Varlıklar, kaynaklar, borç senedi, kaynaklar, borç senetleri, uzun vadeli banka kredileri, sermaye.
Bu hangisiydi? Bilanço biraz önceki. Günlük defter kayıtları, gelir kayıtları. Hayır, o genel
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
aleykümselam. Genel
Merhaba.
merhaba. Merhaba merhaba. Günlük defter kayıtları.
Merhaba. Oh.
Yeni yaptırdığı balo salonu için yasal kısıtlama olmasa bana bir çek yaz derdim ama yabancılar için kısıtlama var. O yüzden yeni yaptırdığım salonla ilgili sana bu çeki yaz diyemedim diyor Selman. 600 milyarı 1 trilyon yaptıktan sonra dolar, pardon 1 trilyon dolar söylenmiyormuş demek ki. Yaptıktan sonra arkadaşlarım da o sesleri hazırlamışlar. O rakamların havada uçuştuğu. Birlikte bir dinleyelim, onun üzerine yorumunuzu merak ediyorum.
Kasanın no'su 100.
Ve siz de Amerika'ya yatırım yapma kararı aldınız.
Dönen varlıklar bir hazır değerler 10.
Ve siz de Amerika'ya yatırım yapma kararı aldınız. Ve arkadaşım olduğundan dolayı belki 1 trilyon dolarlık bir yatırım yaparım.
Stoklar 15.
Üzerine yoğunlaşacağım. Ama 600 milyar dolar kesin gibi duruyor.
139'a kadar gidiyor. Kasa.
Ve bu rakam biraz daha artabilir, artabilir.
Neyse ben bunu işlemişim zaten. Uzun vadeli alacak senetleri ilgili işlemler.
Göreceğiz, göreceğiz. Ve çok teşekkürüz.
Uzun vadeli alacak senetleri ile ilgili işlemler 221 alacak senetleri hesabında izlenir.
Suudi Arabistan dediğimiz gibi 600 milyar dolarlık bir yatırım yapacak. Bu dediğimiz gibi tesislere, fabrikalara, şirketlere, borsaya, Wall Street'e para girişi olacağını gösteriyor.
221 alacak senetleri. Duran varlıklar 2, dönen varlıklar mıydı?
Hani çok fazla da istihdam oluşturacak.
1.
Çok fazla istihdam sağlayacağız.
Evet.
Çok teşekkür etmek istiyoruz.
Bunların hepsini ezberleyemeyeceğime göre
Uzun bir süredir yakın arkadaşız. Her konuda hep aynı fikirde ve aynı tarafta olduk ve bence çok iyi işler başardık.
3 kısa vadeli yabancı kaynaklar, uzun vadeli 4, öz kaynaklar 5, gelir tablosu 6, maliyet 7 hesapları, hizmet üretim 740, gider çeşitleri 79,
Ve yarın dediğimiz gibi bu 600 milyarı 1 trilyon dolarlık yatırıma düşümü gerçek bir yatırıma dönüşmeyi planlıyoruz. Çok detaylı bir yatırım olacak ve yapacağımız anlaşmalar bugün farklı konularda, teknolojide, yapay zekada, manyetizm, mıknatıslık, yani çok fazla yatırım fırsatlarımız olacak. Yani bana şu an diyorsun ki o 600 milyar dolar 1 trilyon olacak kesinlikle.
finansman giderleri 797, lazım hesaplar 9.
Çünkü bunu fasilite etmek için aslında yapacağız.
Neyse zaten ben bu konuyu bitirmişim.
Yani bunu beğendim, bunu sevdim. Güzel.
Neydi konunun adı? Hesap kavramı ve hesabın işleyişi.
Harika. Harika. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar
Şimdi bak, diyor bu Türkiye'de yaşansa buna benzer bir şey.
şimdi okunacak bir konum var ama şu şeyde okuyamayacağım.
Sen ertesi gün atılacak başlık.
Televizyon ekranlarında, YouTube kanallarında söylenecek lafları bir düşün.
Muhasebe belgeleri.
Ertesi gün.
Ay bunun da yok.
Koskoca o gün koskoca Amerika'nın başkanı diyor ki balo salonu için mi bir çek yaz derdim diyor.
Okumam lazım. Muhasebe süreci.
Ne ulusal onur kalırdı, ne bilmem ne kalırdı. Bak bu doğrudur diye söylemiyorum. Ama bize Suudi Arabistan'dan gelebilecek olası bir yatırım söz konusu olduğunda hemen bir sermaye
Merhaba, Açık ve Uzaktan Öğretim Fakültesi tarafından hazırlanan bu videoda genel
Muhasebe süreci.
kıtlığı devreye giriyor.
muhasebe dersinin 5. ünitesi olan muhasebe süreci konusuyla karşınızdayım.
Her tarafı Arap Arap hashtag çekmiş oluyorsun. Bilmem ne oluyorsun. Bak dünyanın en güçlü devleti ülkesine yabancı sermaye çekmek için başkan düzeyinde neler yapıyor?
Çift taraflı kayıt yöntemi. İşletmelerde ticari işlemlerin bir faaliyet dönemi boyunca muhasebeleştirilmesinde
Reklam abi.
Dedik ya Arapça taşıdılar.
bir takım sıra izlenir. Dönem başı envanteri ve dönem başı bilançosu düzenlenmesi.
Bırak ne çöpü? Arap çöpü.
İş Bu belirleme işi de envanterin konusunu oluşturmaktadır.
Katar katar satıldı falan hikayeleri oldu. Doğru. Şimdi bu akşam benim galiba olumsuzluk ağırlaşıyor.
Kısa vadeli ve uzun vadeli borçlar şeklinde sıralanır.
Çünkü ben bu manzarayı izlerken Selman'ı, Ahmet bin Selman'a bakarken, konuşulanlara, Trump'ın sözlerine falan işte kulak kesilirken bir yandan da 600 milyar dolarlık yatırım.
Düzenledikten sonra, bilançoda yer alan kalemlerin ilgili hesaplara kayıtları yapıp, çizgiler arasında bırakılacak boşluklara işlem benzeri gibi objektif belgelere dayanması gerekir.
Yatırımı yapıyor fabrikalara, Wall Street'e, borsalara falan eyvallah.
Basit madde, ikincisine birleşik madde ve üçüncüsüne de karışık madde denir.
Ve yapay zeka bunun yanında belki uçak paraları falan hariç. Bu yatırım 600 milyar diyelim ki Trump'ın dediği gibi 1 trilyon dolar ya da biraz daha fazlası oldu.
Çift taraflı kayıt tekniğinin doğal genel geçici mizanın düzenlenebilmesi için, mizanın düzenlendiği tarihe kadar, dönem içerisinde, büyük deftere kaydedilen tüm hesapların
Balo salonu için hani derdim ama derdim bir işi istemem yan cebime koyar benziyor biraz. Belki onun için de Selman yemekten sonra ayrılırken düğmeler bırakabilir.
dönem sonu envanteri yapılması. Dönem sonu itibariyle sayarak, ölçerek, tartarak ve değerlendirerek işletmenin varlıklarını ve borçlarını kesin ve ayrıntılı olarak belirlemeye düzeltilmesi işlemine muhasebe içi envanter denir.
Buradaki esas konu neydi? Geriye doğru baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri Suudi Arabistan ilişkilerinde mesela 11 Eylül sonrası yaşananları hatırladığımızda Suudi Arabistan'ın oradaki bütün varlıklarının neredeyse dondurulduğunu ve büyük bir miktar oraya yatırılmış paraların uzun bir süre bloke altında kaldığını unutmak mümkün değildi.
Kesin mizanın çıkarılması. Envanter işlemlerinin yevmiye defteri ve büyük deftere kayıtları yapıldıktan sonra, söz konusu kayıtların doğruluğunu sağlayacak kesin mizan çıkarılır.
İkincisi işte uçaklar uçtu, F-35'ler falan, görüntüleri çok güzel.
Kesin mizanın kalanlarından yararlanılarak işletmenin dönem sonu durumunu gösteren bilançosu düzenlenir.
Tabii ki özellikle pilotları falan çok heyecanlandırır çünkü hakikaten güzel uçaklar. Fakat ben onlara bakarken işte Suud'a da vereceğiz, İsrail'e de vereceğiz, şu
Nitekim kesin mizan
Bu kadar çalışma yeter.
da olacak, bu da olacak falan derken aklıma ne şu geliyor?
Zaten bitirmişim konuyu. O yüzden
Suudi Arabistan'a verdiği F-35'ler acaba Suudi Arabistan arzu ettiği şekilde kullanılabilecek F-35'ler mi olacak?
yarım kalan konuyu ya bakacaktım arkadaşlar. Onu bitirmişim.
Yoksa Amerika Birleşik Devletleri'nin borçlanma verdiği uçağına kalkış dolara göre ne olacak?
Yarın devam edeyim. Şimdi yeni konuyu zaten kolay da yarın devam edeceğim ona.
Affedersin abi, ben tam bunları düşünüyorum.
Yeni konulara geçeceğim arkadaşlar. İyi akşamlar. Ders çalışıyorum.
Ve bir yandan da ama yine bu konuşmayı izlerken İsrail'in Katar'a yaptığı saldırı vardı.
Bu 6 7. idi. 7. konu ama işte dinlediğim için 6 tane konuyu bugün bitirdim arkadaşlar.
9 Eylül'de yanlış hatırlamıyorsam. Bu saldırı tabii ki Hamas'ın yönelik bir saldırıydı.
Hangi dersti? Hukuk.
İsrail Devleti büyük bir haberdar oldu, onlar uyandırdı.
Hukukun temel kavramlarıydı. Biraz yazdım falan da işte o önemli değil.
Ve zannediyorum 5 kişinin hayatı, 5 kişi hayatını kaybetti.
Şöyle.
Fakat bu arada Hamaslı yetkililer kurtuldular.
Haydi hayırlı akşamlar, hayırlı geceler.
Şimdi saldırı özellikle sonraki süreçte
Sizi seviyoruz arkadaşlar.